Bolu'da 6 iş yeri ve bir evi soyan 5 kişilik hırsızlık çetesi polisin 300 saatlik kamera görüntüsü incelemesi sonucu yakalanarak adliyeye sevk edildi. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri kent merkezinde aralarında av bayilerinin de olduğu 6 iş yeri ve bir evden hırsızlık yapıldığı ihbarını aldı. Hırsızlık olayının gerçekleştiği yerlerde incelemede bulunan ekipler hırsızlık şüphelerini yakalamak için çalışma başlattı. Ekipler hırsızlık olayının yaşandığı bölgede bulunan 93 kameradaki 300 dakikalık görüntüyü tek tek izleyerek şüphelilerin eşkallerini belirledi. Şahısların yaşadıkları evleri takip alan ekipler 3 farklı adrese düzenledikleri operasyonda SA, HÖ, TK, YC ve GÖ'yü çaldıkları silahlar ve elektronik eşyalarla yakaladı. İfadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şüpheliler işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.